Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yeni bir video çekiyorum. İlk video ve bu videomu da arabada çekiyorum. <laughs> Ben hiç arabada video çekmezdim. Ama bundan sonra ara ara arabada da çekeceğim. Rahat oluyor. Şimdi bugünkü konu Herbalife ürünlerini kullanıp daha sonra bıraktıktan sonra kilo alma. Yani bu birçok insan tarafından karşıma geliyor. Yani işte biz kullanacağız ama kullandıktan sonra kilo alıyoruz. Ya da işte zararlı, tercih etmiyoruz. Yani bunu bilen de konuşuyor, bilmeyen de, bilen de soruyor, bilmeyen de fikir almak için ya da ön yargıları olduğu için bu sorular geliyor. Ben de buna toplu olarak hem bir içerik açısından hem de bir insanlara cevap olması açısından bir video çekmek istedim. Bundan mütevellit videoyu çekiyorum. <clears throat> Şimdi arkadaşlar öncelikle Herbalife ürünlerinden bahsedeyim. Arkadaşlar bu ürünler 41 yıllık bir şirketin ürünü. Herbalife dünyada 41 yıldır var olan bir şirket ve ayrıyeten 93 ülkede satışı olan bir besin kaynağı. Şimdi bu ürünler bu ülkelere girerken zaten o ülkenin Sağlık Bakanlığı'ndan ya da Tarım Bakanlığı'ndan zaten onay almadan satışa çıkamaz. Burada birinci olarak zaten bir güvenilir olduğu kesin. Birincisi bakanlıktan, bu gümrükten giriyor arkadaşlar. Bu havadan atılmıyor yani bu ürünler. Ülkenin sınırlarından onaylanarak bakanlık tarafından, Sağlık Bakanlığı, Tarım Bakanlığı tarafından onaylanarak giriyor. Yani bu yüzden birinci olarak buradan güven sağlayabiliriz. İkinci olarak bu şirkette çalışan 300'den fazla bilim kurulu üyesi var arkadaşlar. Yani bunları denetleyen gıda teknikerinden, doktorundan, bütün alanlarında uzman kişiler tarafından onaylanarak bu ürünler satışa çıkıyor yani. Böyle kafadan merdiven altı olmuyor yani. Bu da ikincisi. Ve ülkemizde de bu bilim kurulu üyelerinden olan insanlar var. Mesela İstinye Üniversitesi'nde görev yapan Profesör Doktor İsmet Tamer, araştırabilirsiniz. Herbalife'ın bilim kurulu üyesinden ve eğitimlerini veren kişiler arasında. Ayrıyeten beslenme ve diyetetik eğitimi veren uzman diyetisyen Berrin Yiğit. Bu da aynı zamanda bu şirketle işbirliği içerisinde çalışan, uzman alanında kendini geliştirmiş, kanıtlamış, birçok ünlü isme de diyetisyenlik yapan bir diyetisyenimiz. Bu da ikinci olarak güven sağlayacağınız kısım.
Üçüncü kısma gelince sponsorluklar arkadaşlar. Yani bugün Herbalife'ın sponsorlukları yazdığımız zaman, arattığımız zaman birçok insanla, birçok sporcuyla, spor adamıyla sponsorluklar olduğunu, spor antlaşmalarının olduğunu zaten görürüz. Hani herkesin tanıyacağı, herkesin bileceği sadece ben bir iki tane örnek vereyim. Mesela Cristiano Ronaldo. Arkadaşlar, Herbalife Cristiano Ronaldo'nun beslenme sponsoru. Bu adamın yediğini içtiğini 30 tane doktor denetliyor. Yani denetimiyle beraber besleniyor. Kendini o şekilde geliştiriyor. O şekilde o vücudunu koruyor. Modunu yükseltiyor, enerjisini yükseltiyor. Formda oluyor. Yılın 365 günü Ronaldo formundadır yani. Onun yaşında olan insanlar birçoğu emekli oldu yani. Adam formuna dikkat ediyor ve bunu da beslenmesine dikkat ederek yapıyor ve doktorların eşliğinde yapıyor arkadaşlar. Yani bu adam bu ürünleri kullanıyorsa demek ki sağlıklıdır. Bu ürünlerin reklamını yapıyorsa, sponsorluk imzalıyorsa demek ki bu ürünler güvenlidir arkadaşlar. Yani bu da diğer bir güvenli olduğunu gösteren kısım. Bir diğeri arkadaşlar, yeni imzalanmış olan 2019 yılında imzalanan antlaşması yapılan Kadınlar Basketbol Takımı 2. Lig'in isim sponsoru. Bu da hatta dördüncü oldu yani. Bunların her biri ürünün ne kadar güvenilir olduğunu gösteren birer örnek. Yani biraz araştırmayla bunları görürsünüz. Hani güvenilirlik kısmını kendiniz de araştırabilirsiniz. Yani kimsenin kulaktan duymasıyla yok zararlı, yok o, yok bu. Arkadaşlar hatta birçok insan bu ürünleri kullanarak gerçekten sağlığına kavuştu. Kansızlığı olan, kabızlığı olan, diş eti rahatsızlıkları olan, mide rahatsızlıkları olan, ülseri olan, kolesterolü olan, yani birçok insan bu ürünlerle sağlığına kavuştu. Daha sağlıklı yaşamaya başladı. Yani ben en basitinden kendi danışanlarımdan biliyorum. Diyor ki mide ameliyatı olmuşum. Şu an diyor daha rahatım. Neden? Aloe vera sayesinde. Kolesterolü var ama artık dengeli, daha iyi. Neden? Heartwell sayesinde. Yani bu ürünlerin göstermiş olduğu bir. Yani aynı zamanda